Eşi. Malatya, Malatya
Bulunmaz eşin.
Malatya'yı gösteren ayla
Güneşi. Malatya'yı gösteren ayla güneşi.
Malatya'nın gençleri almış yürümüş.
Malatya'nın gençleri almış yürümüş.
Evet Malatya.
Aney, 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 kernekli misin? Aney, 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 kernekli misin?
Kerne'ye gelmeye yeminli misin?
Kerne'ye gelmeye de yeminli misin? Aney, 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 kernekli misin? Aney, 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 kernekli misin? Kerne'ye varmaya da yeminli misin? Kerne'ye girmeye de yeminli misin?
Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Ah Malatya, vay Malatya bulunmaz eşi. Malatya'yı gösteren ayla
Güneşi, Malatya'yı gösteren ayla güneşi. Dilinize sağlık kardeşim. Başka hava ekler mi? Güzel bir şey yaparsan.
Elinde maşa gider taşa, kızlara maşa, meşhure hanım.
Ahe, ahe, ahe. Ölmeyesin kardeşlerim, ölmeyesin. Evet, az solisi kurduk kahveler. Canlı yayındayız.
Elinde mili, dili,
Bülbül Mahrenin gülü, bülbül dili. Aha, aha.
Elinde oya, gidiyor toya, dudağı boya,
Meşhur hanım. Ahe, ahe.
Hanım, vay benim canım.
Aha, aha. Kardeşim saklanıyor, çekemiyor. <laughs> Ağacın arkasında saklanıyor.